Oynamadı, psikolojisini oynadı.
Ay, amına koyayım, yanlışlıkla E bastım sadece, niye bu kadar şey yaptı ki? <laughs> Allah Allah. Ama o Heaven'daki one tap'im güzeldi bu arada. Yemeğimi ısmarla artık.
Jet Spike'la ne yapıyorsun ya?
Düşman görüldü.
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım.
İyi savaştın.
Jet,
Bomba gel bomba.
Jet göstermeden gel. Jet midden gelme.
Double door window var. Double door.
Duvar kuruldu. Spike'ımız düştü.
Mid ya. Pardon beyler.
Dolduruyorum.
Abi yapma ya. Böyle alalım ya. Hadi aldınız.
Pardon, kusura bakmayın.
Bir düşman kaldı.
Helal Phoenix.
Bravo Phoenix.
O değil de karşı iyi değil sanırım ya.
Karşı çöp.
Bu oyun tam benlik.
<laughs> Yusuf iki adam vurmuştur.
Teçhizat lazım.
Ben Phantom alışıyorum bu arada.
Biri silah atabilir mi?
Atarım diyeceğim de param yok ya.
Ben ne yapacağım?
Şey atabilirim. Onyx, Sage falan. Herkes atabiliyor beni.
Phoenix silah atsana kanki.
Ben atabiliyor.
Aldım aldım.
Aynen böyle.
Ben bir C'ye şey atayım, ok atayım. Bekleyin. Sol buraya ok atayım.
Görüş sağlıyorum.
Burası.
Bir de attı.
Dolduruyorum.
Bak duvar örüp kaçsa ya.
Ah. Düşman silindi.
Dolduruyorum.
Bravo lan.
Hı, rakip öldürüldü.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Helal lan Ataberk.
Ben de.
Bunu da ben aldım bari.
Silah var. Dolduruyorum.
Lan Phantom Vandal.
Gücünüzü toplayın.
Oynayacaksın vereyim. Jet.
Bir savaş daha var.
Versene kanka, versene kanka. Çok sağ ol.
Eyvallah.
Ah. Lan.
Ben alacağım da.
<laughs>
Yaşım tutmuyor abi. yirmi yaş altı sokağa çıkamıyor ya. Hatta para atmaya gidemiyor. Battle, Battle Royale aldım abi. Başka yok ya.
Bıçak ne kadar kaldı bıçağı Battle Royale'de?
dört aşama.
Acımıyoruz.
Buna daha çok varmış.
Karambit ya. Güzel. Ona bile zorla çıktım ya. Bir de Steam'den oyun aldım biraz. Sıkılıyorum ya.
Kanka sen nereden? İnternet üzerinden almıyor musun ya?
Görüş.
Dolduruyorum.
Ya kilimi de çalmazsın be.
Ama kartta para atmaya
Yarraydık.
Uç bakalım.
Görüş kısıtlanıyor.
Sola. İşaretledim.
Ananı sikeyim ananı ya.
Oğlum, beni nereden gördü lan?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Spike bende.
Jet.
Phoenix can bas kendine.
Spike yerinde.
Jet salak ama.
Oha oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy.
Oha. Shorty'de çekmezsin be.
Aa, Cinet yazıyor lan.
Çekersin bu arada, ben çok kullanıyorum. Kimde sinek yazıyor? Bizden birinden ama.
Hayır. Benim değil.
Sova, yolumuzu aydınlat.
Yolunuzu aydınlatacağım da C'ye gelin, yolunuzu aydınlat. Bir uğran sinek. <laughs> Ben de isimler gözükmüyor.
<laughs> Şöyle.
Kapatmışsın kanka.
Bunu ben mi ayarlıyorum?
Kenara çekilin de hocanız göstersin. Görüş sağlıyorum.
Yok.
Ne yaptı? Hepimiz gözüküyor.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Oğlum sova farkı var ya.
Bana avcı derler.
Ben
Geber oğlu.
seksen yedi.
Görüş sağlıyorum.
Yusuf öldü.
Kokusu geldi dayı ya. Oha. Yavrum benim. Tepiniyorlar abi.
Adam.
Son otuz saniye.
<laughs> Adam ne yapıyor?
Aa bak.
Kalmadı ki.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Spike yük kalmadı ki.
Bir düşman kaldı.
Öyle bir burada.
Burası.
Selamünaleyküm.
Ataberk gördün mü ultiyi nasıl kullandım? Kanka taşşağını yiyeyim bana ver be.
<laughs> Tamam sakin ol, atayım dur al.
Taşşağını yiyeyim bana ver. Bana ver bana. İlk ben söyledim. İlk ben söyledim.
Attım birini.
Ya <laughs> orospu şey.
Lan bizde değil mi zaten Vandal atsın? Phoenix'te değil mi abi?
Onyx Vandal sende mi?
Alalım biz sana.
Kanka atsana bir şey deneyeceğim.
Ses soluk yok.
Ne oldu?
Bu, e, Ejder Vandal senin mi?
Zafer hayat.
Hayır.
Ha amına koyayım.
<laughs>
Bizim takım fakir.
<laughs>
Yalancı ya.
Değil vallahi değil ya. Hatta elime bak bakayım var mı var?
Dolduruyorum.
Aa burada.
Düşman görüldü.
Bak.
Sinek var ha.
Ah! Ah! İyileştiriyorum.
Teşekkürler. Aa, Ata ilk defa söyletmeden verdim lan. Kanka gidip öleyim mi?
Toprağa dön.
Dolduruyorum.
Yük kalmadı.
Ah be.
İyi oynuyor bu arada sinek.
<laughs> Ananı sikeyim Ataberk kaldırsana beni. Kaldır beni kaldır kaldır.
Harbi sinek ya.
Bariyer kuruldu.
Bu arada kafası tam Jet öldü.
Görevin daha bitmedi. Ah, İyiymiş.
İki kişi var orada.
Salak
Dolduruyorum.
Gir C'ye gir gir. Öldü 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 öldü.
Yok edildi.
Dolduruyorum.
Sakin ol.
Double door, double door.
Phoenix'te kanka Ejder Vandal.
Jet aldı sonunda ya. İçinde kaldı.
Ellerim yanıyor.
O değil de operatörü kimse almadı değil mi? Var ya şov yapardım size ben. Ayıp ettiniz dayı. Sage Vandal düşürmeyeceğim diye hardcore oynuyor vallahi.
Dolduruyorum.
Hardcore oynuyor adam vallahi.
Dolduruyorum.
Acımıyor abi. Çıkanı çarptı.
Şey bir daha ölmez ki amına koyayım düşürmemek için.
Vallahi ölümsüz ama.
Görüş sağlıyorum.
Dolduruyorum.
Oğlum vurduruyor mu amına koyayım silah? Ataberk can lazım can lazım can lazım.
Senin için.
Dayı vurduruyor mu?
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Dolduruyorum.
Düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Görüş kısıtlanıyor. Düşman yerde.
Double door var.
Çok oku.
Yakın double door.
Spike yerinde.
Dolduruyorum.
İkisi de double door, ikisi de double door. Ya Ataberk Ejder Vandal alın lan.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Ejder Vandal alın lan. Ejder Vandal al. Ejder Vandal al. Mitte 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 mitte.
Nerede?
Window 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 window. Aha gitti.
Alamadı.
Aha.
Gitti amına.
Tamam, Phantom aldım.
Onlar birer ve benim şarjım
Ataberk bana versene.
Ben Phantom oynuyorum.
azaldı.
Alışmaya çalışıyorum. Tükürük atıyor lan bu.
Dolduruyorum.
Balgam atıyor. Yapıyor. Bak gerçekten.
Ne? Ataberk bana ver. Ataberk bana ver. Legacy. Ver. Ver. Ver ver. Ver amını yalarım ver. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Bir sokuşluk veririm falan. <laughs>
Görüş sağlıyorum. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Eee bura boş amına koyayım.
Dolduruyorum.
Spike yerinde.
Aa şey şey City tarafı.
Çok ok.
Duvar kuruldu.
Çok ok. Dolduruyorum.
Silindi.
Ya.
Aman
Şu kapları mükemmel sola.
Bir düşman kaldı.
Kal orada.
Allah'ın seven Ejder Vandal alır.
Görüş sağlıyorum.
Son adam da son adam da yüksek ihtimal gördüm.
Dolduruyorum.
Alır oynar abi yani sana ne yapsın?
Yokmuş amına koyayım.
Anomali. Mük. Oğlum skill'ler oynatıyor bu arada ha.
Bizde bu iş.
Harbi oynatıyor işte. Sıra bende.
Ya, ya hilesin ya da hilesin. Mük açıklama bu arada.
Ya.
Değişik Phoenix al. Ne değişti gerizekalı.
<laughs> Biliyorum aynı olduğunu.
Görüş sağlıyorum. Dolduruyorum.
Lan sikeyim Ataberk. Kaldırsana kaldır lan kaldır kaldır. Ataberk kaldır kaldır. Ataberk kaldır artık. Kaldır artık.
Güldük eğlendik.
Lütfen kaldır.
Ölme vakti.
Lütfen kaldır artık. Kur şu duvarı kaldır. Kaldır kaldır. Doğru kur kaldır. Doğru kur kaldır.
Arka arka arka.
Doğru kur kaldır alo. Hadi çabuk hadi hadi.
Hadi biraz hareket.
Değil değil.
Ben sağ sol hepsini öğrendim.
Kur kaldır kur kaldır. Kur.
Tamam.
Spike
Nerede?
Ne oluyor lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ana.
yüz on yedi vurdum ya.
<laughs> Oy.
Ya.
Beni kaldırsana.
Bizim adam kör etmese ölmezdim ya.
El bizim de Ataberk.
Düşmanınla göz göze. Daha
Niye bu kadar düşünüyorsun amına koyayım kaldırmak için?
Oğlum bitti ya. Bitti ya. Phantom.
Otur oturuyorsun inceliyorsun böyle.
Bence C S çok zorladık ya. Adamlar üç C tutmaya başlamış.
Biliyorum mumya gibi ayağa dikiliyorum falan da. E yarram. O sürede kaldırırdın işte, ben de E'yi basar kaçardım orada.
Arkandayım.
Kör atacağım bekle.
Shoulder peek yaparak kaldır.
Oğlum.
Kanka ama
Ben kör oldum.
A P almış ya.
Görüş sağlıyorum. Kaçış yok.
Silah verin la. Double door açılmış A P jet.
arka gelmiş.
Gözlerini
Oy. Ataberk gördün mü?
ne gör?
Beyler can lazım. <laughs> Sage.
A P jet, A P double door.
Amına kodum oyunda üç tane A F K var. Sikeceğim ya. Orospu çocukları.
C deneriz bence. Sonra da oradan gitsene. Op- operatör varmış, dikkat.
Acıdı mı? Görüş kısıtlı. Görüş kısıtlanıyor.
Sakın.
Şok oku.
Görüş kısıtlanıyor.
Son otuz saniye.
Ananı sikeyim. Kur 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 kur. Seri kur.
Spike taşıyıcımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Mefta.
Vurursun ha.
Son on
Sol.
Bomba
saniye.
Sol.
fake ver. Fake ver. Bomba fake ver. Abi ya. Vallahi ya.
Adam infoyu verdi, dinlemediniz.
<clears throat>
Dediğin an öldüm zaten.
Bu yarının son turu.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
Hadi beyler dokuz üç yapıyoruz.
Bitirelim.
Alıyoruz. Bak benim ultim var. Adam göreyim yeter bak. Bak C C ultim var. C delerim.
Ataberk de amına koyayım şu ultiyi kullansa şu Rip Legacy. <laughs> İşte onu da ben zorlamayla kullandırttım amına koyayım.
Lan kaldır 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 dedim lan böyle kullandım. Kanka. Eee. Bekleyin bak buradan operatör bakıyorsa önce ultiyle operatör
Gel.
Av başladı.
Kaldır.
Hiç dinlemediniz.
Dur bekle. Aa yaraymış.
Kaldır beni Ataberk.
Görüş sağlıyorum.
Dur bekle.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Buldum.
Tutmuyor. Durmuyor. Dur.
Çok.
Ay şu bokuna bak.
Dolduruyorum.
<laughs> Eee kaldık burada.
Tam kafadan.
<laughs> Arkaya gel.
Tamam arkaya
İyi güzel. Ataberk
Daha çok çalış.
Ölmedi. Sol sol sol.
Longa kurun, longa bana kurun.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Arka, o da arkaymış.
Dolduruyorum.
Spike yerinde.
Gelin komşuna gelir ya.
Oy one tap yedim.
Ya çek duvarına, çek duvarına, çek duvarına, çek duvarına.
Gösterme göster.
Ayakta kalan
Salak salak.
Kaldır. Çek duvarını kaldır, ultim var ultin abi, sen sağır mısın?
Susun sus.
Kaldır kaldır. C'yi kaldır, C'yi kaldır. Kur duvarı.
Sus.
Pardon.
Anladım.
Kanka geliyor sana da.
Sen de flashla.
Kanka kör. Hadi oğlum. Gir karambole. Gir karambole. Helal be.
Oyuncu be.
Kanka bu arada oyuncu koktu sayfası benim.
Yes.
taraf değiştiriliyor.
Takiplerseniz sevinirim.
Onların canını istiyorum, sizin değil.
<laughs>
Pornhub da benim zaten. <laughs>
Baba mesleği herhalde. Şu şey var ya.
Dayı ne diyorsun, yanarız. Şayip oluyor ama.
Reyna'nın annesi orada çalışıyor abi. Kadrolu olarak.
Senin K M C usulü mü çalışıyor?
Yok kanka benim benim babam çalışıyor.
Ha, anladım.
Reyna'nın annesiyle ortaklar.
<laughs>
Bariyer kuruldu.
Beyler B ya daha dikkat.
Aha.
C herhalde amına koyayım.
Double door, double door.
Gö.
Girmiş amına koyayım adam.
Silah var mı bunun ya? U S B falan. Sage'in.
Var var.
Windows.
Oha duvar arkası nasıl vurdun lan?
O değil. Bir vurdun var ya, herifin şaftı kaydı.
Ben. Hep gitti lan.
Düşman görüldü.
Aha sana geldi.
Dikkat. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Her atışı tutturacak değilsin ya.
Mouse bozuldu lan.
Faydalı olmanın bin bir yolu var.
Başım döndü.
Biri bunu alabilir mi?
Kafam bulanıyor. Anlamadım. Sage herkese lazım dedi.
Bir kişi daha forcelasın. Alalım bu eli. Seç force'la bakayım oğlum.
Dolduruyorum.
Niye forcelamıyorsunuz? Adam forcelayın, siz orospu musunuz?
Helal mid var.
Double'lara ok geldi. Double'lar iki üç gitti galiba.
Bariyer kuruldu.
Sage ben nasıl ok atacağım? Aşırtma mı atacağım?
Görüş sağlıyorum.
Alo, ay niye saldınız alo?
Sen varsın diye amına kodum.
Amına koyayım.
Elinde bir de şey var, Spectre var.
Ataberk vardı dönmüş be.
Ya kes.
Ya sus yarrağımın makarnası.
Spike yerleştirildi.
altmış yedi altmış yedi.
Yarrağımın makarnası.
<laughs> Kes lan. Orospu çocuğu ağla.
Anasını siktiğim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öl.
Sonra öyle şimdi.
Anlıyor.
Görüş sağlıyorum.
<laughs> Karşı soğada eğim yok amına koyayım.
Görüldüler.
<laughs>
Aa!
Olmadı be. Böyle olmadı.
<laughs> Beyler kişi başı bir kill. Hadi hadi bakayım oğlum. Trollünü oynuyorum ha öyle zevkini. Yani hiç kazanma hevesim yok.
Dolduruyorum.
Bronza düşüyorum yalnız kaybedersek.
Gidiyor Ben de bu hesap gümüşe çık.
Dolduruyorum.
Ben de satayım mı?
Phoenix double door baksana. Phoenix, Phoenix double door.
Ben neredeyim?
Ne görecekler ki?
Yakın tut yakın. Niye öyle sordun ki amına kodum? Niye küfür ediyorsun adamı?
<laughs>
Ben neredeyim?
Oynuyorlar.
Yine öldü amına kodum salağa ya.
Mal.
Pardon dur anneni bıraktım şimdi daha rahat oynayacağım.
Güldük eğlendik.
<laughs> Kes amına koyayım.
Ölme vakti.
Önce ergenlikten çık gel.
Anasını siktiğim. Annene sor o biliyor ergenlikten çıktığımı.
Ataberk girdi.
Dolduruyorum.
Canaz canaz. Connection canaz.
Görüş kısıtlanıyor.
Ama can bak.
Dolduruyorum.
Uy, kör vurdu.
Ataberk can var mı? Can var mı Ataberk?
Döndü galiba.
Ne dönmesi lan, adam öldü amına.
Uy.
Bir düşman kaldı.
Ah Sage dedi.
Beyler oha.
Son otuz saniye.
Boşuna yorulmasaydın keşke. Acayip bir şey diyeceğim. Biz hep aynı şeyi mi yapıyoruz?
Biri bunu alabilir mi?
Bir tek bana mı öyle geliyor? Okey.
Almayacağım.
Teşekkürler.
Aldım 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 aldım.
Beni şey yapsana. Kaldırsana. Şuraya.
Burası. Burası.
Yok yok gel.
Bariyer kuruldu.
Aha burası.
B oynuyorlar.
Beyler B.
Double door, double door.
Uy, double door dört beş kişi. Bende ejder vandal var, isteyen alsın.
Skyfall.
Kaçınılmaz.
Hadi aldım hadi.
Ha?
Bir düşman kaldı.
Kanka amına koyayım, arkalayacağım adamı da vurmazsın be.
Dolduruyorum.
Var ya Sova'ya bir ok artı şey yap.
B'ye döndüler herhalde.
Beni kaldırsan
Eğlenmeyi bırak.
Ya Sage saçma dedi, korktum ben başladım ama.
Dolduruyorum.
Son sayı.
Zaferi bizden ayıran bu son savaş.
İzleyen var mı?
YouTube Ataberk kendisi beyler. iki buçuk K abonesi var. <clears throat> Şaka yaptım, otuz bir tane abonesi var. Ama ben az önce çektim otuz birden şey yapsın diye.
Dayı sen çok espritüel birine benziyorsun.
Ya işte.
C orospu çocuğu.
Vallahi.
Babası da böyle. <laughs>
Ne dedi? Ne dedi o?
Bir olalım.
Diyor ki jet ana.
Double door gelirlerse var ya.
<laughs> Yok kanka, en azından arkadaşlarıma salak salak ergen ergen triplere girmiyorum vallahi ben.
İşte ben anne sikmekten yapamıyorum.
yirmi kişiyi gördüm orada.
<laughs> Annesi piç ağla.
Çekilin yolumdan.
Kaldırır mısın?
Orospu.
C değil.
Annem ne zaman geliyor?
Uy.
What are you doing bitches?
Vay be.
Are you? Reyna base var bir tane.
Görüş kısıtlanıyor. Görevin daha bitmedi.
Teşekkür ederim.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Kazandık mı?
Savunucular kazandı.
Yusuf orospu çocuğuna gelsin de.
Ananı sikeyim.
Abi anneni sikmekti.